Peygamber Efendimiz'e düzenli olarak gelen vahiy bir müddet kesilir. O vakitlerde Cebrail aleyhisselam kendisine görünmez. Bunun üzerine müşriklerden bazıları Rabbi Muhammed'e küstü, onu terk etti diye alay ettiler. İnsanları Allah'ın dinine davet ettiği günden beri müşriklerin sert tepkileriyle karşılaşan Efendimiz bu defa onların alaylarına muhatap oluyordu. Bu durum iki cihan serverini çok üzüyordu. Onun en büyük yardımcısı şüphesiz Rabbi'ydi. Allah'tan gelen vahiy ona güç ve kuvvet veriyordu. Davet yolunda nasıl hareket edeceğini gösteriyor. Vahyin kesilmesiyle Efendimiz tek dayanağı olan ve kendisini teselli eden Rabbinden mahrum kalmıştı. Efendimizin büyük sıkıntılar yaşadığı bu vakitte Duha suresi nazil oldu. Rabbi Habibine şöyle seslendi. Andolsun kuşluk vaktine ve sakinleştiği zaman geceye ki Rabbin seni bırakmadı ve darılmadı. Ahiret senin için dünyadan iyi olacaktır. Rabbin sana verecek ve sen hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup da barındırmadı mı? Seni yol bilmez bilip yola iletmedi mi? Seni yoksul bulup da zengin etmedi mi? Öyleyse sakın yetimi ezme. Dilenciyi de azarlama. Fakat Rabbinin nimetini anlat da anlat. İşte bu sure, Efendimiz'e yeniden güç ve müjde vermiştir. Efendimiz'e ümmet olma şerefine nail olmuş olan bizler için de muhakkak dersler vardır. Karanlık her tarafı kaplasa, zulüm bütün cihana yayılsa da Rabbimizin bizi unutmadığını bilelim. Bunca kötülüğün, fitnenin yaşandığı, zalimin mazlumu ezip galip geldiği, zulmün afakı sardığı, kardeşin kardeşi boğazladığı bu cihanda bize düşen yılmadan, yeise düşmeden iyiliği, güzelliği ve ahlakı tesis etmektir. Bu büyük mücadelenin mükafatı bu dünyada olmasa da ebedi ahiret yurdunda olacaktır. Bu Allah'ın mümin kullarına vaadidir. Bu yol elbette çetindir. Lakin Rabbimiz, yoksa siz sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete girebileceğinizi mi sanıyorsunuz der.
İstikbalde en gür seda, hak ve hakikatin sedası olacaktır. Yeter ki inancımızı yitirmeyelim. Yeyse düşmeden mücadele edelim.